Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videomda sizlere bu güzel bitkiyi göstermek istiyorum. Yabani olarak bulunan bu kadar güzel bir bitki. Normalde doğada bu kadar çok güzel bitkiler bulunmayabiliyor. Böyle nadiren de olsa çok gösterişli bitkiler de çıkabiliyor. Bizim yaşadığımız bölgede yabani olarak yetişiyor zaten. Akdeniz iklimi görülen bölgelerde yabani olarak yetişen bir bitki. Latince ismi de Malope malacoides. Genelde Türkiye'de köynik gibi isimlerle de biliniyor. Çok yıllık bir bitki. Süs bitkisi değeri de var. Oldukça popüler bir süs bitkisi. Özellikle Akdeniz iklimi olan yerlerde daha bir popüler. Sizlere de göstermek istedim çünkü oldukça güzel bir yapısı var maşallah. Biraz da uzaktan göstermek istiyorum. Çok boylanan bir bitki değil, aşağı yukarı 45-50 santimetreye kadar boylanabiliyor. Genelde burada gördüğünüz gibi şekilde gidiyor bitki. Çiçekleri bayağı bir büyüyebiliyor. Özellikle yağmurlu zamanlarda daha güzel bir çiçek açışı bulunuyor. Burada da koyunlarımız var. Orada kıtmir var. Daha önceki videolarda da göstermiştim. Armut videosunda da vardı. İsteyenler onu da izleyebilirler. Buralarda da yine papatyalar falan var. Tabii hava biraz kapalı olduğu için şu an çok fazla çiçek açık değil ve sabahın erken saatleri olduğu için. Ama daha sonra burası rengarenk oluyor. Orada ileride staçisler var. Tabii buradan gözüküyor mu bilmiyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.